Peki bu arada bir diğer haberimiz var. Onunla devam edelim.
Edelim.
2010 yılında O Ses Türkiye'ye de katılan bir isim vardı. Geçtiğimiz günlerde okumuşsunuzdur zaten haberlerde de. Ankara'da bir mekanda şarkı söyleyen bir arkadaşımız 2-3 kişi bir şarkı isteğinde bulunuyor. Sonra onun istediği şarkıyı çalmadığı gerekçesiyle Onur Şener'i kırık şişeyle vahşice öldürüyorlar.
O haber.
Gerçekten çok kan donduran bir şey. Yani mesleğini yaparken sadece şarkı için bir baba aynı zamanda.
Meslektaşımız ya.
Bir kızı var, bir evladı var.
Caniler. Caniler.
Gerçekten o kadar sinirime dokundu ki. Yani sadece şarkı için artık biz nasıl bir noktaya geldik diyoruz her haberde, farkında mısınız?
Söylenecek hiçbir şey yok.
Yani istediğimiz olmadığında birinin canına kıyabilecek duruma geldi iş.
Caniler.
Sorma.
Yani ve bu arkadaşımız daha önce O Ses'e de katılmıştı. Hadise ve Murat Boz da paylaşım yapmışlar Onur'la ilgili.
Şimdi böyle bir olaya nasıl bir cümle kurulur? İnan ki bilemedim.
Evet.
Hani nasıl bir şey söylenir onu da bilemedim. Yani lafın bittiği, sözün bittiği yer. Ya nasıl bir anlayış, nasıl bir insanlarla muhatabız? Yani artık hiçbir yerde can güvenliğimiz kalmadı.
Yok.
Ne trafikte kaldı, ne sokakta kaldı, ne işimizi yaparken kaldı. İşte diyorum ya, işte bu alkolün olduğu yerde maalesef bu tür şeyler oluyor.
Evet.
Yani ama böyle bir magandalıkta, böyle bir canilikte görülmemiş bir şey. Yani gerçekten mesleğini yani şehittir bence. O da işini yaparken, mesleğini yaparken şehit olmuş bir arkadaşımız, müzisyen arkadaşımızdır. Gerçekten sevenlerine sabır diliyorum. O minicik evladı. Ben resmini gördüm kızının. Yani Allah kahretsin ya. Yani Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın bu zihniyetteki hasta insanları. Bunlar hasta hasta. Ve toplumun içerisinde doluşuyorlar maalesef.
Ve bunlar ikisi Çalışma Bakanlığı'nda müfettiş, biri de TAİ'de bu havacılık kurumu devletin yine orada mühendis ve bu mühendis olan Semih S'nin bu hunharca öldürme eylemini onun yaptığı söyleniyor.
Şu hale bak.
Bir şişeyle, önce şişeyle darp ediyorlar, sonra kırılan şişeyi boğazına saplıyor ve sonra da yüzüne defalarca saplıyor.
<gasps> Ay bu ay.
Ali G ile İlker K de bu Çalışma Bakanlığı müfettiş olan arkadaşları da üçü birlikte dövüyorlar. Cinayeti ise Semih S'nin işlediği söylüyor. Şimdi şöyle oluyor olay. İki kadın da bu eğlence yerine geliyorlar, bu üç kişi. Ve orada bu İlker K isimli şahıs Müzisyenden bir şarkı istiyor. Müzisyen de o şarkıyı karaoke tarzında söylüyor. Karaoke olarak söylüyor. Onlar da diyor ki ilk erkeğe benim istediğim gibi söyle diyor. Sözleriyle söyle diyor. Benim istediğim gibi doğru dürüst. O da diyor ki ya ben bunu böyle söylemeyi uygun buldum diyor. Diyorlar ki işte herhalde müzisyen bu şarkıyla ilgili bir eksikliği vardı müzisyenin. O yüzden karaoke ile geçiştirmek istedi diyorlar. Yani tam vakıf olamayabilirsin.
Ne bu mudur yani bütün sebep bu?
Evet, ona ısrar ediyor bu ilk erkeğe. O da diyor ki ya benim işime karışmayın diyor.
Pes.
Müzisyen arkadaş Allah rahmet eylesin. Benim işime karışmayın diyor. Bunlar da sen bizi bu hanımların yanında, hanımları gönderiyorlar. Hanımların yanında nasıl dışarı çıkınca rencide edersin diye saldırıyorlar.
Rencide edersin değil mi?
Hepsi yakalanıyor ve herhalde tabii ki
Al sana cahil desen al sana okumuş insanlar.
Vallahi
Ben anlamıyorum ya. Bu nasıl yapılabiliyor? Ya yanınızdaki kadınlara mı şov yapıyorlar bunlar? Yani ne amaç ne burada?
bak hayatım, bunlar
Ya bir şarkı için nasıl bir insanın canına kıyılabilir? Ben bu noktadayım daha hala yani.
toplumun içerisinde gizli bilinmeyen, bir kedi sesi geldi şu an. Bir kedimiz oldu Nur Topu gibi, misafirimiz var, ne güzel.
Bir misafirimiz var. <laughs>
Onu söyleyeceğim. Toplumun içerisinde, hepimizin içerisinde böyle dolaşan, sağlıklı insan diye nitelendirdiğimiz bir sürü hasta ruhlu insanlar var. O yüzden diyoruz ya, lütfen trafikte, yolda yürürken, vallahi ben kimseye, bana bulaşana bile haklısın kardeşim deyip olayı bir şekilde tatlıya bağlayıp uzaklaşıyorum.
Evet. Evet.
evet.
Çünkü kimin ne olduğunu bilemiyorsunuz.
Artık çok karıştı.
Çok karıştı her şey birbirine.
Ama şimdi mesela bir masada oturuyorum diyelim arkadaşlarımla. Ya masamda böyle bir şey olsa hepimizin can güvenliği tehlikede. Yani kimlerle nerelerde oturuyoruz bilmiyoruz ki yani yanımızdaki kim ne çıkacak içinden, nasıl bir psikopat çıkacak, ne çıkacak bilmiyoruz yani.
Tehlikedeyiz yani. O yüzden yani
Böyle bir şeyle hani artık sanatçılar da karşılaşabiliyor.
talihsiz bir durum ya.
Şimdi sanatçıların kafalarına sert cisimler atıyorlar, para atıyor.
Tabii ya.
Artık iyice bir itibarsızlaştırma olayı başladı.
Evet, evet, evet,
Evet.
Yani önceden saygı duyulurdu, sevilirdi, özellikle dinlenirdi.
evet.
Belli bir para ödüyorsun o insanı dinlemek için oraya. Yani sen o parayı ödüyorsun diye ona bunu yapma hakkını sen nasıl kendine görebilirsin?
Ya çiçeği ve veriş şeklinin bir nezaketi, bir zerafeti vardı. Mesela şimdi insanlar insanlara çiçek atıyorlar, taş atar gibi çiçek atıyorlar ya.
Tabii tabii.
Senin başına hiç geldi mi böyle bir şey? Sahnede böyle bir şarkı söylettirme, bir zorla bir şey, bir tavırda bulunma, herhangi
Maksim'de öyle şey olmaz.
Yok, yok,
karşılaştığın kötü bir şey.
Maksim'de öyle şey olmaz.
yok hiç.
Maksim'de öyle şey olmaz.
Yani biz şanslı dönemlerdeydik ya.
Orada o gazinoda öyle şey hayatta olmaz.
Çok şanslı dönemlerdeydik. Ha ama tabii ki bazı hani Anadolu turnelerine çıktığımız zaman yaşadığımız problemlerimiz oluyordu. Yani kulisimize silahla basanlar da oldu.
Ya o zaman da vardır yani.
Tabii oldu yani.
Maksim'de değil ama Anadolu turnesi.
Maksim değil, Anadolu turnesinde.
Anadolu turnesinde.
Yani bunlar olabiliyor insanlar.
Çıkma sen de zaten çok iyi para kazanıyordun Maksim'de. Niye çıkıyordun?
Hep daha çok olsun diye değil mi?
Silahla basıp ne diyorlardı?
Yani ama talep var. Bilal Beyciğim, beni Trabzon'daki, efendime söyleyeyim Trakya'daki insanlar da dinlemek, görmek istiyor.
Ha, talep var. Doğru.
Gitmese miydik?
Doğru, doğru. Doğru, haklısın, haklısın.
Yapmasa mıydık?
Şimdi şöyle bu rahmetli şarkıcımızın Onur Şener'in aile fotoğrafında hanımı ve kız çocuğun yanında bir de bir erkek evladı gözüküyor.
Onur Şener.
O çocukla ilgili tiyatrocu arkadaşım Almula Merter şöyle bir açıklama yaptı. Şarkı sözünü bilmediği gerekçesiyle öldürülen Onur Şener'le ilgili bir gerçeği açıklıyorum. Bir kızı vardı. Diğer çocuk fotoğraflarda gözüken ölen arkadaşının oğluydu.
Aa,
Onu da sahiplenmiş, oğlum diyordu.
ah canım.
Bir de böyle bir yürek. Aynı zamanda TED Ankara Koleji mezunu.
Aa.
Yani son derece aydın, çalışkan, yabancı dili ana gibi İngilizce bilen aydın bir insandı rahmetli.
Peki şimdi ne olacak bu suçlulara, ne tutuklanmışlar mı? Nedir akıbetleri?
İşte müebbet ceza, müebbet hapis cezası. Eğer kravat takar da hakim karşısına çıkarsak suçumu kabul ediyorum, hatamı affedin derse ağırlaştırılmış müebbet değil, sadece müebbet cezası verilir. Aradaki fark nedir biliyor musun? Ağırlaştırılmış müebbette bir hücrede ömür boyu ölene kadar bir hücrede, tek kişilik daracık bir hücrede yatarsın ağırlaştırılmış müebbette. Gün ışığı falan böyle şey yoktur, işte öyle ara, teneffüs yoktur. Ama müebbette kravat takarsan, genellikle böyle olduğu için eleştiriyorum. Hakimle, mahkeme heyetiyle aranı iyi tutarsan, duruşmalarda efendi davranırsan o zaman müebbet ceza veriliyor. Ağırlaştırılmış müebbette ölene kadar oradasın. Müebbet cezada ise 18 sene sonra büyük bir ihtimalle, yanlış söylemeyeyim, 18 sene sonra tam şey değil ama serbest kalabiliyorsun. 18 sene yatıp ve havalandırmaya falan çıkabiliyorsun.
Kalsa ne olur, kalmasa ne
Koğuşta yatabiliyorsun.
O ailenin içi soğuyacak mı?
olur?
O eşinin, o çocukların.
Yani vay gidene, vay bir cana, bu kadar kolay mı ya?
Tabii tabii.
Bu kadar yani.